Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Güller, yüzyıllardır güzellikleri ve kokularıyla insanları büyüleyen çiçekler arasında yer alır. Ancak güllerin çekiciliği sadece dış görünüşlerinden gelmez. Aynı zamanda taşıdıkları anlamlarla da derin bir ifade gücüne sahiptirler. Güllerin rengi kadar sayıları da duygularımızı ve mesajlarımızı iletmekte önemli bir rol oynar. Her bir gül sayısı kendine özgü bir anlam taşır ve bu anlamlar sevgiyi, dostluğu, özlemi ya da minnettarlığı ifade edebilir. Gül sayılarının farklı anlamları vardır ve genellikle sevgi, romantizm ve arkadaşlık gibi duyguları ifade etmek için kullanılır. İşte gül sayılarının anlamları: bir gül. Sen benim tek aşkımsın. Tek bir gül, genellikle aşkı ve sadakati simgeler. İki gül da karşılıklı sevgi ve bağ. Birbirimize aitiz. Üç gül. Seni seviyorum. Üç gül, genellikle basit ama güçlü bir sevgi ifadesidir. Beş gül, hayranlık ve takdir. Sana hayranım. Altı gül, karşılıklı aşk ve anlayış. Seni özledim. Yedi gül, sana delicesine aşığım. Dokuz gül, sonsuz sevgi. Sonsuza kadar seni seveceğim. 10 gül, mükemmellik. Sen mükemmelsin. 12 gül. Birlikte geçirdiğimiz her anı seviyorum. 15 gül. Özür dileme ve pişmanlık. Seni kırdığım için özür dilerim. 20 gül, samimiyet ve dürüstlük. Duygularım tamamen gerçek. 24 gül. Her zaman senin için buradayım. 50 gül, şartsız sevgi. Seni her koşulda seveceğim. 100 gül, tam bağlılık. Sana olan sevgim sonsuz ve sınırsız. Bu anlamlar kültürel ve kişisel tercihlere göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle birine gül verirken bu sembolik anlamları bilmek ve dikkate almak önemlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.